İlk kitap hikayem e, iki bin yirmi yılında, o sırada pandemide evde olduğum için e, bol bol zamanım vardı. Ders e, çalışmanın dışında e, gündemden düşmeyen kadına şiddetle ilgili bir kurgusal hikaye yazmaya karar vermiştim. E, masanın başına oturdum ve yazmaya başladım. E, kurgum o şekildeydi. Önce karakterleri belirledim. Sonrasında e, kur- kafamda kurguyu oluşturdum. Sonrasında yazmaya başladım. Ortalama e, altı ay sürdü diyebilirim. Bazı durumlarda e, masaya oturduğumda birkaç saat masanın başında oturuyordum. Bazı durumlarda beş dakika oturduğumda oluyordu ama ortalama altı ay sürdü diyebilirim. İlk hikayemi bitirdim. Sonrasında pek umudum yoktu. E, yayın evine öylesine gönderdim aslında. E, sonrasında yaklaşık bir ay sonra yayın evinden e, olumlu yönde bir mesaj geldi. E, dedim ki ben bu işi o zaman başarabilirim. Yazdığım hikayeleri o sonrasında yayın evlerine e, göndermeye başladım. E, kabul etmezler düşüncesi artık yoktu aklımda. E, öyle başladım. İlk kitabı elime geçtiğimde çok mutlu oldum tabii ki. E, yazdığım hikayeyi kitap şeklinde elimde tutmak, e, onun gururu, başarısı farklı bir şey. E, aileme gösterdim, onlar da, onlar benden daha fazla sevindiler. E, arkadaşlarım da keza mutluluğuma ortak oldular. E, hedefim bundan sonra hikaye olarak e, çocuk kitaplarına daha ağırlık vermeyi düşünüyorum. Baş hedeflerimden biri çocuklara e, iyi örnek olabilmek. Ömrüm yettiği sürece e, kitap yazmayı düşünüyorum.
Eray, e, bu kitapları yazarken tabii ki tıkandığın dönemler oluyordur.
Kesinlikle.
E, bu dönemlerde ne yapıyorsun? Ne gibi aktivite mi yapıyorsun ya da başka bir şey mi yapıyorsun? Onunla ilgili.
Bu dönemlerde e, dışarı çıkıp böyle deniz kenarında hava almayı tercih ediyorum. Çünkü deniz kokusunu içime çektiğimde, biraz da düşündüğümde, hayal edip gözümü kapatıp yine yazma isteği içimden geliyor.